Dostlar selam, yepyeni bir Clash of Clans içeriğiyle tekrardan sizlerleyiz. Ee, biliyorsunuz ki uzun zamandır böyle artık saldırı videoları atıyoruz sizlere. Ee, normalde biraz daha hesap yükseltme videoları atıyorduk. Ee, bunlar zamanla hesaplarımız fullendikçe e, saldırı videolarına dönüştü. Şimdi yine Belediye on saldırı videosu çekeceğiz sizlere. Bugün farklı bir ordu göstereceğim sizlere. Cadı kullanacağız. Belediye onda bu cadılarla nasıl e, saldırı yapabiliriz? Hangi köylere daha uygun olabilir bu saldırılar vesaire gibi üç farklı çeşitli köye, dizaynı olan köye saldıracağız. Bakalım üç yıldız alabilecek miyiz? Alıyorsak da nasıl alacağız, bunları size göstereceğim. Aynı zamanda yine bir başka e, B B on, Belediye on, Belediye dokuz, Belediye sekiz saldırılarını kanalda bulabilirsiniz. Kanala abone, abone olup bana destek vermeyi unutmayın. Şimdi şöyle bir başlayalım hemen ufaktan. Dostlar ordumuzu size şöyle hemen bir göstereyim ekranda. Ee, bu orduyla saldıracağız. yedi tane buz kullanacağız. on dört tane cadı kullanacağız. dört tane de şifacı, dört tane büyücü. E, tokmakçı tercihi geldi. Şimdi bu köyü almak için ilk önce yapmamız gereken e, etrafı kapatıp e, merkezden tokmakçı ile ilerlemek olacak. Mesela iki farklı saldırı yöntemi yapabiliriz. E, birincisinde şuradan şöyle dört tane e, cadımızı bırakmak istiyorum şöyle. Ee, şurada bir tane daha bırakacağım. Sonra öbür cadılarımı şuradan hemen dört tane şeklinde bırakıyorum. Sonra merkezden şöyle, hatta merkeze geçmeden şuralardan e, büyücümü attım. Şuradan iki tane büyücümü attım. Artık merkezden girebilirim. Tokmakçımı attım. E, arkasına da cadıları yerleştirdik bunların arkasına. Şimdi geriye kalan sadece büyüleri kullanmakta oldu. Etrafa hakimim şu an. Neyin nerede olduğunu görebiliyorum. Şöyle şuraya bir tane buz atacağım. X yaylarının düşmesi adına. Ejder çıktı. Bu ejdere de şöyle hemen bir tane zehir atarsam kafam rahatlayacaktır. Ee, şöyle yine buraya bir tane e, dondurma atmayı tercih ettim. Ortaya bir tane öfke atacağım. Öfkeden sonra e, zaten klan kalesi ölmüş olacak. Şöyle bir cehennem kulesine bir tane dondurma atmak istiyorum. Şuraya şöyle dörtlüye şöyle bir tane e, dondurma atmak istiyorum. Bu atıcılarımızın olduğu yere de bir tane şifa atacağım. Bakın yine buraya bir tane dondurma atıyorum. Şurada bir tane e, cehennem kulesini kaçırmışız. Hemen bir tane aldı. Şu golemimizi öldürttürmeyeceğiz, öldürttürmeyeceğiz ve tüm büyülerimizi kullandık zaten. Aslında yine sağ taraftan ilerleyen üç dört tane cadımız var. Yine bu taraftan ilerleyen e, üç dört tane cadımız var. E, merkezden ilerleyen de şöyle hemen golemimiz öldü. Yapacak bir şey yok ama e, kraliçemizin özelliğini kullandık. Yine zaten sağdan soldan ilerlerken e, ortadan atıcılarımız hala hasar veriyor ve zaten köyün herhangi bir savunması kalmadı bizim için. E, bu saldırıyla e, cadıları e, koruyarak, şifacılarla besleyerek, dondurmalarla önlerini kapatıyoruz ve merkezden başlıyoruz saldırmaya. E, ordumuzu dediğim gibi kullanabilirsiniz.
Yorumlarda istediğiniz orduları belirtebilirsiniz. Şuradan da e, bir diğer belediye saldırımıza bakabilirsiniz. Şimdi bu orduyu tekrardan deneyeceğiz. Şöyle bir bakalım başka dizaynda nasıl yapabiliriz. Dostlar şimdi ikinci saldırımıza geçtik. Ee, böyle bir savunma var karşımıza. Bu savunmaya karşı e, yine e, cadılarımızı kullanacağız. Bu taraftan yine e, dört tane cadımı, bu taraftan yine dört tane cadımı atacağım. Arkalarına şifayı ve merkezden ilerlemeye başlayacağım. Şöyle yavaştan artık başlayalım. Şuraya dört tane cadımı yerleştirdim. iki tane de şifacıyı arkasına attım. Şuraya yine dört tane e, cadımı yerleştirdim. iki tane şifacımı attım. Şu iki tane büyücü buraya, iki tane büyücü buraya. Sonra şuradan da hemen bir tane tokmakçımı attım. Tokmakçımı attıktan sonra hero'larımı ortaya doğru atıyorum ve hero'larımın arkasına e, cadılarımı yolluyorum. Zaten burası böyle biraz e, kalabalık olacaktı. Şuraya bir tane e, öfke atmak istiyorum. Bakın şurada böyle bir kalabalık var. E, şuraya şöyle bir dondurmamı attım ilk önce. E, ondan sonra klan kalesi çıkacaktır. Klan kalesine göre de e, hemen zehrimi atacağım. O yine zehri hak etti. Şöyle yine ben atmaya devam ediyorum. E, atıcılarımızı kaybettik bir tık. E, şurada belli miktarda biraz e, cadılarımız mevcut. E, şuradaki cehennem kulesini durdurmak adına yine ben e, dondurmamı kullandım. E, zaten şu an iskeletlerde iskeletlerde olduğu için de çok fazla e, dondurmamı oraya atmak istemiyorum. Şuraya atacağım. Bu cehennem bizi e, koruyacaktır. Şöyle şuraya böyle bir tane şifa atacağım. E, zaten oraya toplayacaktır. Bakın şuraya şöyle bir e, dondurmamızı attık. Şuraya şöyle bir dondurmamızı attık. Zaten sol taraf ve sağ taraf gördüğünüz gibi açık kaldı. E, merkezi de zaten aldık. Şuraya bir tane e, en son dondurmamızı attık mı kraliçemizi korumuş oluruz. Zaten geri kalanı da kraliçemiz alacaktır. E, hala sağ tarafta cadılarımız var. E, sol tarafta yine biraz bir tane cadımız kalmış. E, ve de şu an e, merkezde kraliçemiz full canlı ve e, ultisi durur şeklinde kaldı. E, bakalım şimdi saldırımızı artık nasıl yönlendireceğiz. E, zaten e, dediğim gibi bir tane cadımız var. Şura kaldı bir tek. E, bura biraz daha iyi saldırılabilirdi. E, ama yine elimizden geleni yaptık. Yine üç yıldız gelecektir. E, herhangi bir şeye gerek kalmadan. Bakın zaten e, şimdi şöyle biraz hızlandırmak adına bizim e, ultimizi de açabiliriz. Şöyle açtım ultiyi daha hızlı olsun diye, zaten üç yıldız gelecektir burada. Bu saldırıda e, sizler gerçekten bunu e, zorlu dizaynlara karşı yapabilirsiniz. E, kolay şekilde gerçekten e, üçlü ama biraz kullanımı zor gerçekten. E, buradan da üç yıldızımızı aldığımıza göre bir başka dizayndaki saldırıya bir bakalım. Yine aynı saldırıyı yapalım. Bakalım nasıl olacak bu sefer.
Dostlar şimdi üçüncü saldırımızı yapıyoruz. Üçüncü saldırımızda yine farklı dizaynda, e, saldırı yapacağız. Gördüğünüz gibi zaten merkez biraz kalabalık. Bu merkezi geçmemiz lazım bizim. E, ama, e, yine haritayı karelemesini alacağız. E, şöyle daha fazla uzatmadan hemen saldırımızı yapalım. Yine aynı taktikle karelemesini aldığımızda dört tane cadımızı şöyle bırakacağız. E, dört tane cadımızı da şöyle bırakacağız. E, önlerini kapatmak adına iki tane büyücüleri kenarlara atıyoruz ve tokmakçıyla merkezden giriyoruz. Elimizden geldiğince bu tokmakçıyı öldürtmemeye çalışın. Merkeze kadar ilerlesin. Klan kalesi çıktı. Şöyle klan kalesini hemen atmak için bir zehirimizi atalım. Ee, şuraya şöyle bakın tokmakçıya vuruyorlar. Tokmakçıyı inmemesi lazım bize. O yüzden biraz burada, e, kalabalık yapmamız gerekiyor. E, elimde geldiğince dondurmaları buraya kullanacağım. E, şimdi şuraya düşen, e, atıcılarımızı şöyle hemen dondurmalarla besleyeceğiz. Ee, gördüğünüz gibi zaten şu dondurmalar bizim çok işimize görüyor. Her tarafı donduruyorum. Ee, çok sarıyor bu dondurma işi beni. Ee, mesela bakın şurada bir tane, e, büyücü kulesi şöyle durmadan vuruyor. Orayı indirmek adına, e, biraz da burayı besleyeceğim ki buradaki cadıların, e, iskeletleri boşa gitmesin diye. Bakın şu, buraya da aldık mı zaten şu cadı da öldü mü, şey büyücü kulesi de öldü mü zaten, e, otomatikman üç yıldız gelecektir. Şurada hala iki tane devam ediyor. Merkezim zaten çok kalabalık. Kraliçemin de hala ultisi var ve sağ taraftan da hala cadıların bir şifacıyla arkasını almış şekilde ilerliyor. O iskeletler düşmez zaten okçu ve top varken. E, şurada top biraz cadıya odaklandı ama o zaten şifacı onu öldürtmeyecektir. Şöyle hemen e, cadıya odaklanmış şeyler vardı. İskeletler, onu hallettik. Kraliçemizin özelliği hala duruyor. E, gördüğünüz gibi şurada da kraliçemin özelliğini kullanarak, e, buraya da üç yıldız almış oluyoruz. Dediğim gibi farklı belediye on saldırıları için, e, şuradaki hemen yerden tıklayıp izleyebilirsiniz. Belediye dokuz ve belediye sekiz saldırıları da var kanalda. Yakında belediye on bir de gelecek. Şimdi şuradan da üç yıldızımı aldık. Tertemiz bir saldırı oldu dostlar bizim için. Ee, dostlar böyle videoların devamı gelmesi için kanala abone olabilirsiniz. Bana destek olabilirsiniz. Ee, videoyu yorum olarak belirtebilirsiniz istediğiniz saldırı videolarını. Ee, bir sonraki saldırı videosunda görüşmek üzere.